Ve yazılı basında duyuruyoruz buradan ve diğer uluslardan da göçmenlerin katılacağını da ümit ediyoruz. İnanıyoruz ki kısa sürede PEGIDA yürüyüşleri son bulur. Zira Sayın Başbakanımız Merkel de bu konuda açıklamalar yaptı. Sayın Başbakan Yardımcısı, Cumhurbaşkanımız ve Başbakan Yardımcısının da açıklamaları var. Hükümetin bu konuda duyarlılığını görüyoruz ama bunların sözde değil eylemde gerçekleşmesini bekliyoruz. Pazartesi günü 5 Ocak'taki yürüyüş Köln Deutsch semtinde başlayacaktır. Burada Yeşiller, Sol Parti, Sosyal Demokrat ve CDU ve CSU'nun destekleri vardır ve göçmen topluluğunda desteği olacaktır. Burada her vatandaşımızın duyarlı olması ve akşam vakti oluşundan dolayı da herkesin işinden gelmiş olacağından dolayı katılım da çok yüksek olacağını bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Çelik. Evet Yavuz, Sayın Çelik'in de altını çizdiği üzere medyaya önemli görev düşüyor, siyasetçilere önemli görevler düşüyor. Yabancı düşmanı davranışları cesaretlendirmemek için bu yönde yayınlar yapılması gerekiyor veya siyasetçilerin bu yönde söylemler geliştirmesi gerekiyor ki karşı taraf buradan cesaret bulmasın. Tabii ki dileğimiz, umudumuz bu tür eylemlerin azalması ve Müslümanların tedirgin olmaması.
Evet. Peki Yaşar Kefeli, sana ve konuğun Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Başkanı Sayın Süleyman Çelik'e çok teşekkür ediyoruz.